İnebolu'da yine Kastamonu'nun sahil kenarındaki ilçelerinden birisi. Deniz de dalgalı. Bulutların arasındayız. Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün Kastamonu'dayız ve arkadaşlarla birlikte Kastamonu'nun sahil kenarındaki ilçelerine gideceğiz, gezeceğiz ve orada gördüklerimizi size aktaracağım. Çatalzeytin ilçesine giderken yolda Yaralıgöz Mesire alanında durduk. Biraz mola verdik. Burada çay, poğaça bir şeyler yedik, içtik. Birazdan da yola devam edeceğiz. Şimdi size buraları göstereyim. Çok güzel ormanlık alanlar var. Bu arada hasta olduğumdan dolayı sesim biraz kötü çıkabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Buradaki kısa bir molanın ardından yola devam edeceğiz. İlk durağımız Çatalzeytin ilçesi olacak. Çatalzeytin de yine deniz kıyısındaki ilçelerden birisi. Oraya gideceğiz ve oradan yolculuğumuza devam edeceğiz. Yolda giderken bir yerde durduk. Çünkü burada bulutların arasındayız. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şimdi sizlere daha detaylı göstereceğim. Geldiğimiz yer dağın üzerinde olduğu için yollar böyle sis kaplamış her yeri. Çok güzel bir manzara oluşturmuş. Biz de burada bir mola vermek istedik. Evet, şimdi yolculuğumuza devam edelim dostlar.
Çatalzeytin ilçesi şu aşağı kısımda görünen yer. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Ginolu koyuna geldik. Çatalzeytin ilçesinde bulunan. Şimdi burada bir plaj var. Ginolu plajı. O plaja doğru gidiyoruz. Hava çok az bulutlu, arada güneş çıkıyor. Arkadaşlarla beraber Ginolu koyuna geldik. Biraz düşünceliyiz. Yüzüp yüzmemek arasında.
Evet.
Çok kararsızız. Evet.
Ne düşünüyorsunuz gezi hakkında?
Hava yani sanki yüzülecek gibi değil.
Evet, biraz öyle. Ama yine de gezi güzel ya.
Gezi güzel. Müziğimiz de geldi.
Bakarız sıcaksa yüzeriz.
Aynen. Bakalım, duruma bakacağız. Dostlar, size bu Kastamonu'nun deniz kıyısındaki ilçeleri hakkında kısa bilgiler vereyim. Kastamonu'nun ilçeleri genel olarak az nüfuslu. Ancak çok turist potansiyeline sahip deniz kıyısında olmasından ötürü. Deniz kıyısındaki ilçeleri İnebolu, Abana, Doğanyurt, Çatalzeytin ve Cide. Bu ilçelerin sadece ulaşım konusunda sorunu var. Ulaşımı biraz sıkıntı. Bayağı virajlı yollar kat etmek zorunda kalıyorsunuz. Onun dışında şöyle arkamda da gördüğünüz gibi gayet güzel manzaralara sahip bir şehir.
Kastamonu merkezi denizden biraz uzakta kurulmuş. Ancak ilçelerinde deniz imkanı bulunuyor. Geldiğimiz yer az önce de belirttiğim gibi Çatalzeytin ilçesinde bulunan Ginolu Koyu. Bu koya aynı zamanda plaj yapmışlar. Ve buranın en güzel özelliği ise arka tarafta deniz varken hemen öbür tarafta ise ormanların yer alması. Gayet güzel bir manzara oluşturuyor. Şu önümüzde gördüğümüz kısım ise Çatalzeytin Limanı. Burası sadece ticaret gemileri için kullanılan bir liman. Yaklaşık 20 dakikalık bir yolculuğun ardından Çatalzeytin'den Abana'ya geldik. Abana nüfus olarak Kastamonu'nun en küçük ilçelerinden birisi. Ama yine deniz kenarında turist potansiyeline sahip bir yer. O yüzden Kastamonu'ya gelen herkes burayı da ziyaret ediyor diyebilirim. Şöyle hemen deniz kıyısına geldik. İlçe şu şekilde. Küçük bir ilçe. Az önce de bahsettiğim gibi. Ama şirin bir tatil kasabası havası veriyor diyebilirim. Deniz de dalgalı. Denize şöyle dalga kıranlar yapılmış.
İnebolu'ya geldik. İnebolu'da yine Kastamonu'nun sahil kenarındaki ilçelerinden birisi. Ancak bugün gittiğimiz önceki iki ilçeden çok daha büyük bir ilçe diyebilirim. Değerli dostlar, kanalım için çokça emek veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deniz şöyle ileride ve İnebolu'nun ana yolu da böyle denizin kenarından geçiyor. İnebolu'nun kendine has bir ev şekli var. Kırmızı renkte ahşaptan oluşan. Onun örneklerine şöyle rastlayabilir miyiz? Evet, sanırım İnebolu evi olarak bilinen evlerden birine denk geldim. Eğer buysa tabii ki. Tam olarak bilmiyorum ama. Dostlar, İnebolu'nun farklı bir açıdan da önemi var aslında. Kurtuluş Savaşı sırasında Şehit Şerife Bacı ve arkadaşları Kastamonu merkezinden, hatta tam bilmiyor olabilirim, belki Ankara tarafından da olabilir, cephanelik getirmişler İnebolu limanına ve onların o geldikleri yol da İstiklal Yolu diye geçiyor. Cephaneliği yetiştirdikten sonra geri dönerken dönüş yolunda soğuktan donarak şehit olmuşlar. Bu yüzden Kastamonu'nun her tarafında Şehit Şerife Bacı'yı anan yerler var. İnebolu, Kastamonu için, Türkiye için böyle bir öneme sahip diyebilirim. Bir İnebolu evi daha gördüm. Bugünkü yolculuğumuzda Kastamonu'dan Çatalzeytin'e, oradan Abana'ya ve son olarak da İnebolu'ya geldik. Buradan da tekrardan Kastamonu'ya döneceğiz ve böyle bir daire çizmiş olduk. Kastamonu'nun sahiline doğru, sahile doğru gidiyoruz. Tam deniz kenarına şöyle banklar yapmışlar. Oturma yerleri yapmışlar. Çok güzel olmuş. İlçe merkezde arka tarafta. Şöyle. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama uzaktan gemiler, tekneler falan gidiyorlar. Bugün aslında Çatalzeytin'deyken sizlere yunus balıklarını da göstermek isterdim. Ancak videoda uzak olduğu için onu muhtemelen bu videoya eklemeyeceğim. Burada çok fazla yunus da var zaten. Aynı zamanda çok uzaklarda ormanın arasına ev yapmışlar. Oradan şehir merkezlerine nasıl iniyorlar her zaman merak etmişimdir bunu. Bugünkü videomuzda çok fazla gezemedik. Daha doğrusu gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri çok fazla ben kayda alamadım. Ama yine de şöyle üstünkörü göstermeye çalıştım. Birazdan da Kastamonu merkezine doğru yola çıkacağız.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Selamlar ve sevgiler.